Tamam. Merhaba abi çani باشی؟
Merhaba, sağ ol abi, sen çevrati.
Sağ olasın, işe xir be.
Sağ olasın, hoşlar razı.
Sağ olasın. Karê te çanı baş e?
E baş elhamdülillah. İdare etkin.
Tu karî xwe nas kenî.
Ere Zeki.
Zeki abi basa kara xwe ke tu yek ku derî
Em xelk evrane. Em İstanbul'un beri. Em nigat ne boyut em xel boyuz ne. Em ve goy bedere gudar kin dixatin.
çend sal te vî karî dikî?
Wala bu ne ne bir işit kin yani.
Isane.
E.
Te İstanbulê çend sal vî işê kir?
Wala mera बीस sali falan giriye.
İstanbul rinde boyzê.
Wala İstanbul evci yani ekoy daha yoğun ama viraj idare et yani.
Daha yok ne? Isane.
E yani
Kiryaraj nasıl zere besane?
kralı zavzede biye, viraj de biye ama kralı zavzede biye.
Aynen.
Aynen.
Ee, ve deri ser iş adamı vuri vir deri yer çi bike. Den tukarî carekî behsa iş adamı kî. Ji bo iş ve diye.
Wala iş var zarında niga bayız ki yatırmak İstanbul dike, batıya dike.
Hı hı.
Vira bike me darında yani herkesi darında yani. Bayız sadece bali İran'e. O İran gava digre gidi sonra perişane. Ama niga esnaf bayız da mesela durmanın hani gelek hani virana yardım ben onu vira xora yatırım bikin mesela herkese fayda dibije yani. Ya mera rında herkese rında yani.
Sana aynen. Ee, tu çend
Em hez dikin yani. Em hez dikin yani onu vira bikin. Yani vira bikin wala zavrında. Çünkü niga bayızı me İstanbul tijine, Antalya tijine, Bodrum tijine. Bu nevra bikin em çadın em İstanbul bir sala sekinin. Vira mera darında me en memleket me millet me fayda me digice hevi esaki düşmüştüm yani.
Sana.
Aynen.
Çend sal dava çend sal bura iş lahmacun dikî?
Wala vira eva sezde sal emrane.
Sana.
Ere ma sezde sal vi işit kim vira.
Tiştek zaf باشه. خودی قولک بروه انشالله.
Xudişte razıye.
Arkadaşش خبردن.
Ere xeber dabim.
Ona xeberdin.
Kereng bira xeber da.
Tam direkt bir arkadaşı bana xeberin. Onu dar xeberdin.
Mara xeber nedem siparişi.
Tam da her siparişi. Doğru. Onu بدری. Merhaba şunu باشی.
Merhaba abi, arkadaş ve haber.
Mustafa. <laughs> An xatında an kara bisayit lider. Arkadaş da çana باشه ور وری. باشه sağ olasın. Ay mikrofon bırak ona cahil da denguri. Ha? Mikrofon.